İlk adımlarını sessiz attılar. Dağlardan indiler. Ovaları izlediler. Zamanlarını beklediler. Onlara önce çoban dendi. Sonra savaşçı ve en sonunda hükümdar. Medler, doğunun yüksek dağlarında doğan ilk büyük halklardan biriydi. Başlangıçta dağ halkıydılar. Ama dağların ötesinde bir taht hayali kuruyorlardı. Disiplinliydiler, sabırlıydılar ve güçleri geldikleri yer kadar sertti, zamanla birleştiler ve karanlıktan çıkan bu halk tüm doğuyu değiştirmeye başladı. Uzun yıllar boyunca Medler tek bir çatı altında birleşmedi. Her kabile kendi dağında, kendi lideriyle yaşadı. Ama düşman ortaktı. Asur İmparatorluğu, Asurlular, Med topraklarına akınlar düzenledi. Halkı köleleştirdi, şehirleri yaktı. Ve bu acı, Medler arasında ilk kez birlik ruhunu doğurdu. Milattan önce 700'lü yıllarda Deokes adında bir lider ortaya çıktı. Kabileleri bir araya getirdi. İlk kez bir Med devleti kuruldu. Onun adı tarihe sadece bir lider değil, bir kurucu olarak yazıldı. Zagros dağlarında doğan bu direniş, zamanla Doğu'nun en güçlü siyasi yapılarından birine dönüştü. Ve Medler ilk kez Anadolu'nun doğu sınırında bir güç haline geldi. Medler birleştiğinde bir merkeze ihtiyaç duydular. Gücü taşa, töreyi toprağa kazıyacak bir yere. Ve o yer dağların tam ortasında kuruldu. Ekbatana. Efsaneye göre şehir 7 kat surla çevriliydi. Her katı farklı renkteydi. Beyaz, mavi, kırmızı, mor ve altın. Ortadaki saray gökyüzüyle yarışırdı. Ama Ekbatana sadece güzelliğiyle değil, güvenliğiyle, düzeniyle, planıyla büyüleyiciydi. Bu şehir, Medlerin artık sadece dağ halkı değil, bir devlet olduğunu tüm dünyaya ilan edişiydi. Asur İmparatorluğu, Doğu'nun deviydi. Yüzlerce yıl boyunca korkuyla hükmetti. Yakıp yıktı, yerle bir etti. Ve Medler bu gölgeyle birlikte büyüdü. Ama gölge ne kadar koyuysa, direniş o kadar güçlü olur. Milattan önce 650'den itibaren Medler yeniden ayaklandı. Kabileler birleşti, ordular kuruldu. Ve ilk kez Med ordusu Asur'un karşısına düzenli bir güç olarak çıktı. Bu sadece bir savaş değildi. Bu, tarih boyunca ilk İrani devrimdi. Dağlardan gelen halk ilk kez imparatorluğa kafa tutuyordu. Ve bu başkaldırı Anadolu'nun doğusuna kadar uzanıyordu.
Asur yıkılmaz sanılıyordu. Duvarları yüksekti. Orduları acımasızdı. Ve Ninova sanki tanrılar tarafından korunuyordu. Ama tanrılar artık sessizdi. Çünkü dağların çocukları ve Mezopotamya'nın bağrından gelen Babililer birleşmişti. Med kralı Kiyaksar ile Babil kralı Nabopolassar, tarihteki en stratejik ittifaklardan birini kurdu. Ve milattan önce 612'de Ninova kuşatıldı. Surlar yıkıldı, şehir alevlere teslim oldu. Ve Asur tarihe karıştı. Bu zafer yalnızca bir düşmanın sonu değil, yeni bir çağın başlangıcıydı. Asur düşmüştü. Tarihin en büyük imparatorluklarından biri yok olmuştu. Ve bu boşluğu dolduracak yeni bir güç vardı. Medler. Ancak Medler yalnızca Mezopotamya'ya değil, aynı zamanda kuzeye, Urartu topraklarına da yöneldi. Urartular o sırada zaten çökmüş, dağılmıştı. Kral tahtı terk etmiş, kaleler susmuştu. Medler, boş kalmış bu coğrafyaya adım adım yayıldı. Zagros'un kuzeyinden Van Gölü çevresine kadar uzandılar. Bir zamanlar Urartu'nun hüküm sürdüğü topraklar, şimdi Medlerin yeni sınırı olmuştu. Doğu Anadolu'nun dağları artık başka bir halkın adını taşıyordu. Ve Medler, Asur'un küllerinden, Urartu'nun gölgesinden ilk gerçek imparatorluklarını inşa ediyordu. Medler dağlardan çıktılar. Ordular kurdular, şehirler inşa ettiler. Asur'u yıktılar, Urartu'yu sildiler. Ve Doğu'nun ilk büyük imparatorluklarından birini kurdular. Ama tarih hep hareket halindedir. Ve her imparatorluk bir başka halkın nefesiyle sınanır. Milattan önce 550'de Med tahtı zayıflamıştı. Ve onların topraklarında yeni bir güç yükseliyordu. Persler. Med kralı Astyages devrildi. Yeğeni Kiros tarih sahnesine çıktı. Ve bu düşüş bir son değil, Pers İmparatorluğu'nun başlangıcıydı. Eğer bu yolculuk seni etkilediyse Kanal Muhabir'e abone ol. Çünkü bir sonraki bölümde Perslerin gölgesinden doğan büyük uygarlıklardan biriyle tanışacağız. Lidyalılar.